Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizden karşıma arkadaşlar, bugün Clash Royale oynayacağız. Yeni bir modumuz gelmiş. Domuzlu Neşeli Yılbaşımız arkadaşlar. Bugün burada oynayacağız. Şimdi bir deste yapmamız lazım. Desteleri kimler olması lazım arkadaşlar. Vallahi buradan devi alalım arkadaşlar. Dev olması lazım. Devi oraya koymayacaktık. Yanlış oldu. Neyse. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. İşiniz yer değiştirin aga. Şöyle yer değiştirin. Tamam. Evet arkadaşlar, almam gerekenleri aldık, en iyilerini. Şimdi bu en güçlü karakterleri yanında savaşacak bir elemanlar lazım bana. Büyücüyü alacağım arkadaşlar. Ay, yanlış yere girdim. Büyücüyü aldım. Havadan gelenleri indirmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden okçuyu alıyorum. Başka ne alacak diye bakıyorum arkadaşlar. Bugün domuzlu arada oynayacağız. Bakalım neler olacak şimdi. Bunu aldım. Milyonlar olur. Bir de oklara ölmeyen bir karakter lazım. Oklara ölmeyen bir karakter. Var mı öyle bir karakter? Oklara ölmeyen. Kim alacaktı ya? Bir tane alabiliyoruz. Vallahi arkadaşlar aklıma bir şey gelmiyor şu an. Şeyi alabiliriz ya. Nerede o? Elekko daha iyi olur. Elekko'yu aldım. Başka neyimiz var? Başka da bu büyücü alsam mı? Büyücü ne zamandır oynamadım ya. Büyücü ne zamandır oynamadım. Büyücü işimizi görmez diye düşünüyorum. Aha, Dark var. Tamam. Deste bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kafamdan bir deste uydurdum. Şimdi oynayalım bakalım. Savaş dedim. Bakalım neler olacak. Bu arada ilk defa bu modu oynayacağım. Bu mod yeni gelmiş yani, bugün gördüm. Bu modda acaba bize neler veriyor ya? Domuzlar geliyor. Domuzları durdurmamız lazım. Şöyle okları ve şuradan direkt mega şövalye yapıştıracağım arkadaşlar. Evet. Otomatik bir domuz geliyor etraftan. Ve kutu bırakıyorlar. Acaba o hediye kutularında neler var? Yılbaşı hediyesi mi oluyor? Aa, bir dakika, benim sağ kulem gidiyor arkadaşlar. Mega şövalyeyi koruyacağım diye arkadaşlar sağ kuleden hasar yedik. Gerçekten bir aptallık yaptık, farkındayım. Merak etmeyin, toparlayacağım. Bir domuz daha geliyor. Vallahi sağdan domuz, soldan şey gelirse yani biz öldük arkadaşlar. Vallahi sıkıntı değil arkadaşlar. Az önce bir hata yaptık. O hatayı düzeltmemiz lazım. Elektrik büyücüsü. Sakın mermi yeme. Sakın mermi yeme. Vallahi zor durumda kalırız. Arkadaşlar şuradan devi göndereceğim. Evet. Dev gerçekten çok efsane olmuş arkadaşlar. Abi. Abi yapma. Minyonları öldür okçu. Vur. Vur dev. Vur dev. Tamam. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Sıkıntı yok. Çok güzel gidiyoruz. Dev vuruyor. Tabii ki domuz binicimiz saldırıyor arkadaşlar. Domuz binici modu gerçekten güzel olmuş. Domuzlar otomatikten gidiyor.
Evet vur lan. Vur lan kuleye. Helal lan sana. Koşun benim be. Yapıyorsunuz bu sporu. Vallahi billahi yapıyorsunuz bu sporu. Evet arkadaşlar adamın kulesini aldık. Aha Pekka geliyor. Pekka'nın yüzüne şöyle mega şövalye göndermem. Of ne yapıyor be. Vah be. Vay be dostum benim. Arkadaşlar gördünüz mü? Benim en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim mega şövalye nasıl saldırıyor ama. Evet arkadaşlar adam benim kulemi aldı, farkındayım. Orası pek de umurumda bile değil. Çünkü adamın kulesini ben alıyorum. Kanka sen benim kuleye vursan ne olacak? Ben senin kuleyi almıştım be. Adam kudurmuştur arkadaşlar. Gerçekten kudurmuştur. Evet. Ödül neymiş? Vallahi bu oyunda bu modda ödül var mı yok mu göremedim arkadaşlar. Yeni mi gelmiş bu ya? Bayağı yeni gelmiş gibi geldi ama. Hemen şöyle gelelim. Aa bak. Duvar kağıtları şimdi geldi. Burada yılbaşı ruhu varmış. Yılbaşı ruhunda aha bunu almam lazım. Onu mutlaka almam gerekiyor arkadaşlar. Buradan da bir paramız var. Parayı alacağım. Tamam bu arada arkadaşlar daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız video beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olursanız sevinirim. Tamam burada almamız gereken bir parçalar vardı. Bunu alacağız. Buradan da yeni yılbaşı ruhunu almamız lazım. Kule bana lazım. Evet buradan devam edelim arkadaşlar oynama. Evet biliyorsunuz arkadaşlar yılbaşı geliyor. 2026 yılına gireceğiz. İnşallah 2026 yılı bizim için hepimiz için hayırlı olur arkadaşlar. Evet. Domuz gününü gönderdi arkadaşımız. Hemen şöyle elektro büyücüsünü sallayacağım. Elektro büyücüsü yavaşlatır onu. Şöyle de devimi atacağım. Keşke elektro büyücüsü acele etmeseydi. Elektro büyücüsü acele etmeseydi iyiydi arkadaşlar. Vallahi iyiydi. Adam iki tane silahşör attı. Aa. Arkadaşlar bizim dev silahşörü çaldırıyor ya. Demek ki çaldırıyordu. Ben çaldırmadı biliyordum. Ne alaka? Sıkıntılı bir durumdayım. Gerçekten çok sıkıntılı bir durumdayız arkadaşlar. Adam topçusunu attı be. Topçuya bak be. Yakıyor be topçu. Alev topu atıyor bir de bak. Bak domuz binicine benim kuleye vuracak. Ne adamsın ya. Vallahi ne adamsın. Kulemi al sen al. Kulemi al. Al evet. Arkadaşlar adam domuz binicini gönderdi. Ne yapacağız? Çok iyi bir hamle yapmamız lazım. Şimdi iki tane silahşör nedir ya? Adam iki tane silahşör atıyor ya. Bunun bedelini ödeyecek merak etmeyin. Çünkü mega şövalyem var. Vallahi mega şövalyeme güvenirim arkadaşlar. Başka güvendiğim kahraman yok şu an. Mega şövalye gönderdim. Keşke dev almasaydım diyorum bazen ama yapacak bir şey yok. O ne lan? O neydi? Aa kule patlamasıydı arkadaşlar. Adam nükleer kule patlaması gerçekleştirdi.
Ya tamam tamam, sıkıntı yok. Mega şövalye oraya alırsa bu işi toparlarız. Mega şövalye oraya aldı arkadaşlar. Tabii ki adamın ana kulesine çok sert bir şekilde vuruş gerçekleştiriyorum. Aldım ben bu adamı ya. Aldım aldım arkadaşlar. Yani adamı %100 aldım. Baksanıza klon da geldi. Vallahi arkadaşlar klon nasıl geldi diye sorarsanız yılbaşı etkinliği o bölüm olduğu için arkadaşlar otomatik klon da atıyor. Gerçekten güzelmiş. Otomatik klon atması da ayrı bir güzelmiş arkadaşlar. Hemen şuradan bir sandığımızı açıyorum. Efsane çıktıydı be. Bari efsane çıktıydı. Evet, buradan almamız gereken bir çantamız var. Ödül alıyoruz, para. Vallahi her yerim para doldu dostum benim. Evet arkadaşlar bugün bu kuleyi almaya çalışmak istiyorum ama bugün alamayabiliriz ya. Biraz şöyle oynayalım bakalım. Şurada bir çantamız var. 2 yazdı. Evet. Bu arada bu modda bir şey vermiyor mu bize? Domuzlu neşeli yılbaşı da oynuyoruz arkadaşlar ama sanki çok bir şey vermiyordu bize aldı bana ya. Ödül yok mu burada? Ödül var diye oynuyorum. Ödül yoktu arkadaşlar. Neyse oynamaya devam edelim. Şuradan kupa katmış oluruz. Biraz da orada kupa katarız. Bu arada burası niye parlıyor? Aa, devde özellik açılmış. Dev. Bak bu sefer güçlenmeye başladın dev. Evet arkadaşlar dev oynuyorum ya. Dev gerçekten güzel oldu. Koleksiyonlardan da var. Koleksiyonlarda bir şey yokmuş. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle başlattım. Bakalım neler olacak. Bu arada yeni kahramanlar gerçekten çok güçlü ya. Ve çok havalı olmuşlar. Domuz binici geliyor. Hemen şunu atacağım abi. Hemen bunu atacağım. Evet, tık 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 yapacak. Tık tık tık, tamam onu aldık. Şuraya bir mega şövalye. Bir de üstüne şöyle yıldırımın efendisini atacağım. Elektriklerin efendisini. Tamam abi bak yine elektro büyücüsü önden gitti. Abi elektro büyücüsü önden gitmemek lazım. En azından önden gidiyor. Ya önden gitme evladım be. Bir kere olsun önden gitme. Ya sen ölüyorsun önden gidince. Aha adam kara prens attı. Vay be, kara prens öyle dedim ha. Vallahi arkadaşlar bu turdan sonra kara prens alacağım. Kara prens çok işime yarıyordu. Evet, domuz binici kuleye vurmayı başardı. Kulenin içinden geçtik. Oh be sonunda. Vallahi kulenin içinden geçtik ya, rahatladım. Aa, adam ne yapıyor bak. Adam ne yapıyor bak bak bak. Arkadaşlar eğer ben mega şövalye atarsam bu maçı da alabilirim. Bak sol kule pek de umurumda değil aslında, biliyor musunuz? Ana kule oynamak istiyorum. Ana kule umurumda. Bu arada yeni gelen etkinlikteki kule gerçekten güzel olmuş. Altın bir parlantı parlıyor altın gibi. Gerçekten güzel olmuş. Adamın kulesinin içinden geçtim lan. Harbiden adamın kulesinin içinden geçtim arkadaşlar.
Kara Prens oyala. Kara Prens oyala. Kara Prens'i büyücü oyala. Elektro büyücüsü ölme. Ölme elektro büyücüsü, sana ihtiyacım var. Of vurdu be. Elektro büyücüsü gerçekten çok güzel vurdu. Evet şu an hedefim adamın kulesi arkadaşlar. O yüzden şuradan adamın kulesine saldıramayacağım. Adam combo yaptı. Adam öyle bir combo yaptı ki combo of, Mega Şövalye neler yapıyor be. Vallahi arkadaşlar Mega Şövalye neler yaptı orada be. Vallahi Mega Şövalye'yi tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir hamleler gerçekleştirdi. Okçuları gönderdim dikkat dağıtmak amacıyla. Mega Şövalye atmam gerekiyor aslında, biliyor musunuz? Mega Şövalye atmazsam bu adam beni yiyecek ya. Biraz Mega Şövalye atmam lazım. Benim şey nereye gitti az önce? Oha. Oha 30 saniye var. 30 saniyede halletmemiz gerekiyor. Büyük sıkıntıdayım. Şu an aşırı derecede sıkıntıdayım arkadaşlar. Oraya Mega Şövalye bırakacağım. Devi göndermem gerekiyor. Devi gönderdim. Dev hepsini gönderdi. Aga bir kule almamız lazım. 16 saniye var ya. Aga domuz birinci durdurun. Vurmasın. Arkadaşlar ilk defa kaybettik. Bravo. İlk defa kaybettik. Kübar zorladı ama devi bırakmamız lazım ya. Şu an deve ihtiyacımız yok. Mega Şövalye varken arkadaşlar devi kullanmak çok saçma oldu. Ne vardı? Sandığımız daha var. Yılbaşı ruhundan bir sandık daha alıyoruz. Efsane çıkar mı? Çıkmadı. Efsane çıksaydı hoşuma giderdi. Buradan bir taş daha aldık. Kahraman parçası aldım. Okey. Evet şimdi. Buradan deve çıkaracağım. Hatta devin yanına Pekka almamız yok mu aga ya? Pekka Kara Prens yerine daha iyi olur. Evet oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Evet şöyle başladık. Domuz binici gönderdim. Şuradan büyücü, şuradan okçu. O ne lan? Adam Pekka attı. Adam oyun başı Pekka attı. Bekliyordum Pekka'nı. Pekka bekliyordum. Oo, vurma vurma vurma. Prensime vurma. Of. Prensim az kalsın ölüyordu. Eğer benim o prensesime vursaydı çok fena canını yakardım adamı. Adam domuz büyücüsünü mü attı lan? Adam domuz büyücüsünü attı arkadaşlar. Bu adama güzel bir combo yapabiliriz aslında arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Atacaksınız bunu abi. Havadan gelenlere saldıracak bir karakter atmadım. İnşallah havadan bir karakter atmaz. İşlere doğru pek iş yapmaz orada. Evet, Pekka'yı gönderdik. Pekka artı Mega Şövalye. Oo bak sürpriz yaptı.
Arkadaşlar nasıl plan? Benim kulemin patladığına bakmayın arkadaşlar. Ben adamın kulesini aldım. Pekka oha kullanılamıyor oha. Oha gördünüz mü? Otomatik kullan attı oyun. Oğlum adam pişman oldu lan. Vallahi adam pişman oldu oynadığına. Güzel kupa kaçtık ha. Ya kupa kazandık arkadaşlar. Burada kupa kaçmıyoruz. Burada kupa kaçılmıyor. Burada öylesine oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi domuz modu gerçekten güzel olmuş ha. Sürekli para atıp duruyor. Para yanında bir şeyler versen ne güzel olacak be. Domuzun neşeli yılbaşı. Bitmesine 5 gün varmış arkadaşlar. Bu arada oynayabilirsiniz. Gerçekten güzel modmuş. Şimdi şöyle bir tur daha oynayalım ya sizinle. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Vallahi güzeldi. Bayıldım buna. Evet. Domuz gidiyor. Domuz geliyor. En sevdiğim. Aa bak. Bak gördünüz mü? Kıvılcım. Kıvılcımı görünce bana bir şeyler oldu arkadaşlar. Kıvılcımı nasıl alacaksın abi derseniz tabii ki de elektro büyücüm var ya. Elektro büyücüsü varsan kıvılcımı kim alamaz be. Elektro büyücüsü varsan kıvılcımı kim alamaz. Onu bunu bırak da şu bari büyücü ölmesin. Ay aptal büyücü. İlla önden gidecek. Her seferinde öyle yapıyor. Aptal büyücü. İlla abi diyor ben de önden gideceğim diyor. Adamı önde ben vuracağım diyor. Domuz. Domuz vur kuleye domuz. Oha domuz. Tekrardan vuramayacak. Abi tamam. Arkadaşlar mini Pekka büyük Pekka'ya karşı. Bakalım neler olacak. Şöyle atıyorum. Şuradan da milyonları vereceğim. Abi şu mini Pekka'nın levelini yükseltelim. Oha lan. Pekka çok sert vurdu. Büyük Pekka benim Pekka'ma acımadı arkadaşlar. Şöyle domuz binicisini çalacağım arkadaşlar. Domuz binicisini üzerine elektro büyücüyü çalacağım. Vurdum sakın kuleye. Allah kahretsin vurdu da. O kuleye vurdum aman gerekiyordu senin. Vurdun ha. Benim büyücü çattı lan kuleye. Buraya mega şövalye atmam gerekiyor. Başka çare yok. Neyse büyücüyü bari atayım. Büyücüyü bari atarım arkadaşlar. Çünkü adam kulemizin içinden geçecek. Tabii mega şövalye gelince kadar. Adam benim kuleme çok sert vurdu. Bunun bedelini ödemesi lazım. Evet arkadaşlar ağır bir bedel ödetmemiz gerekiyor. Abi ya çok sıkıntılı. Şu an sıkıntılı bir durumdayım. Vallahi çok sıkıntılı. Adamın ana kulesini almam gerekiyor arkadaşlar. Şuradan prensesi göndersem. Kuleme vurmamak lazım ya. Bunun kuleme vurmamak lazım. O yüzden onu attım. Tamam şuraya bir... Oo, hacı sen ne yapıyorsun be? Vallahi ne yapıyorsun? Spor mu? Nasıl bir şey yapıyorsun? Hamle yapıyorsun ya. Pekka geliyor arkadaşlar. Pekka'yı durdurmamız gerekiyor. Pekka'yı durdurmak kolay olmayacak. Bunu oyalamaya çalışacağım mümkün olduğunca. Vallahi Pekka büyük sıkıntılı arkadaşlar.
Mega şövalye atmadım şurada pek de sıkıntılı. Benim Mega şövalyem güzel saldırıyor ama canın üzerine bir tane şöyle Mega şövalye atarsam. Oğlum adam yine Mega şövalye atmış. Hayır sen çok sıkıntılı karakter çıktın ya. Düşman çıktı. Mega şövalye vur abi. Vur abi. Vur abi. Vur abi. Mega şövalye vur. Mega şövalye. Kaybet. Kaybet. Bravo. Adam gerçekten iyi oynadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorum. Arkadaşlar daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız bu videoyu beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün domuzlu neşeli yılbaşı oynadık. Birinci olamadık ama yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla Clash Royale videosu istiyorsanız videoyu beğeni atmayı ve bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki oyun videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.